Cumhuriyet mücadelemizin, aydınlanma mücadelemizin, bu ülkedeki her bir çocuğun laik, sosyal, çağdaş eğitim hakkı için mücadelemizin bir sesini de Mersin'den yükseltiyoruz. Karşımızda siyasi iktidar destekli örgütlü kötülüğü, örgütlü bilim dışılığı, örgütlü gericiliği gördüğümüzü karşılığını da örgütlü ilericilik, örgütlü aydınlanma, örgütlü cumhuriyetçiler olarak vereceğimizi bir kez daha buradan ilan ediyoruz. Bakın bugün okullarda tam anlamıyla fiili bir işgal yaşanıyor. Elini kolunu sallayan herkes okula gidebiliyor. Dünyada en güvenilir olması gereken yerler olan okullar artık güvenlik sorunlarıyla karşı karşıya. Tarikat ve cemaatler okullarda cirit atıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir tane işi var. Eğitim, onu da yapmıyor, yapamıyor. Ya Diyanet İşleri Başkanlığı'na bırakıyor ya da sözüm ona vakıf ve dernek olan ama hepimizin çok iyi bildiği tarikat ve cemaatlere bırakıyor. Okullarda tam anlamıyla pedagojik bir cinayet yaşanıyor. Ama biz buna seyirci kalmayacağımızı, yaptıkları her şeyi deşifre edeceğimizi bir kez daha göstermek için buradayız. Ve bu mücadeleyi birlikte büyütmeliyiz değerli arkadaşlar. Hukuksuz ÇEDES uygulamasına geçit vermeyen öğretmenlerimizin yanında olduğumuz için bugün buradayız. Onlar Cumhuriyet'in öğretmenleri, onlar halkın öğretmenleri. Ben öncelikle huzurlarınızda onlara teşekkür ediyorum ve bir alkış istiyorum arkadaşlar. İktidarın bu karanlık ajandasının yol açacağı manzaranın en somut örneklerinden biri de Mersin'in Akdeniz ilçesine bağlı Karaduvar Mahallesi'ndeki İsa Öner Anadolu Lisesi'nde yaşananlar olmuştur. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılı içinde de ikinci dönemde bu okulda ÇEDES uğruna hem eğitim emekçilerine hem velilere dayatmalarda bulunulmuştur. Çok sayıda veli çocuğunun ÇEDES etkinliğine katılmasına izin vermemesi üzerine veli izin belgesi olmadan öğrencileri etkinliğe göndermeyiz diyen Eğitim İş üyesi, Cumhuriyetçi, halkçı iki öğretmenimiz Ali Doğan ile Esin Azize Sor hakkında okul idaresinin talebiyle soruşturma açılmıştır. Veli izin belgesi olmayan öğrencileri ÇEDES etkinliğine göndermeyeceklerini okul müdürlerine bildirmişlerdir. Yani tam anlamıyla öğretmenliklerinin gereğini yaptıkları için hedef haline gelmişlerdir. Laikliğe aykırı uygulamalar olduğunda, şeriat sloganları olduğunda, tarikat ve cemaatlerin işgali ve istismarı olduğunda Kulağını tıkayanlar, kulağının üzerine yatanlar, üç maymunu oynayanlar söz konusu gericiliği savunmak olduğunda aydın eğitimcilerin üzerine, eğitim emekçilerin üzerine gözdağı vermek olunca teyakkuza geçiyor. Derhal müfettişlerle dosya hazırlattırılıyor. Bakın buradan bir kez daha uyarıyoruz. Hiçbir protokol kapsamında veli izin belgesi olmadan hiç kimse derse giremez. Hiçbir çocuğu dersten alamazsınız. Kuşkusuz aslında bu yoğun mesainin amacı hem ÇEDES'e karşı yükselen itirazları bastırmak hem de görev başındaki aydın eğitimcilere gözdağı vermek.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk ve sonra ailelerinin kendilerine emanet ettiği öğrencilere sahip çıkan, liyakatsiz yöneticilerin dayatmalarına rağmen yasa ve yönetmelikler çerçevesinde laik eğitimden yana taraf olan iki öğretmenimizle de gurur duyuyoruz. Mücadelelerinde sonuna kadar yanındayız. Ali öğretmenimizi ve Esin öğretmenimizi bir kez daha alkışlıyoruz.
Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz.
Kamu görevlilerinin sorumluluklarını yerine getirmediği için hem okul müdürü hem ilçe milli eğitim müdürü, tabii hepimiz biliyoruz aslında baş sorumlu. Baş sorumlu Milli Eğitim Bakanı'dır. Tarikat ve cemaatlere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden teşekkür etme cüretini bulan Milli Eğitim Bakanı'dır. Ve ona bu talimatı veren, onun hayallerini gerçekleştiriyorum diye işaret ettiği Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.